Değerli izleyiciler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu programda sizlere sayden bahsedeceğiz. Değerli izleyiciler, hac ve umre için say etmek vaciptir. Nafile tavaflarda say lazım değildir. Sadece farz e, olan tavaflarda, yani hac tavafı için e, say lazımdır, vaciptir. Bir de umre tavafı için say lazımdır. Bunun dışında yapılan nafile tavaflar için say gerekli değildir. Ee, sa'ya başlarken Safa tepesinden başlanır, Merve tepesine gidilir ve e, gidiş dönüş olarak e, yedi gidişten ibarettir. Gidiş ve dönüş birlikte yedi dönüşten ibarettir. Tabii e, yedincisi bu sefer Merve tepesinde bitmiş oluyor. Değerli izleyiciler, e, Cenab-ı Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da İnne safa vel mervete min şeairillah buyuruyor. Şüphesiz ki Safa ve Merve Allah'ın şairindendir. Allah'ın sembollerindendir. Cahiliye döneminde bir takım hususlar çeşitli bid'atlerle değiştirilmişti. Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın dininden bir takım hususlarda tegayyür, değişiklik meydana gelmişti. Ee, İsaf ve Naile adında e, iki tane e, put dikilmişti Safa ve Merve tepelerine. Esasen bu İsaf ve Naile e, dedikleri putlar e, daha önce zina yapmış olan kişilerdir. Mukaddes yerlerde zina ettiklerinden dolayı onların inançlarına göre e, Cenab-ı Allah bunları taş haline getirmiş ve sonra bunların e, heykelleri e, Safa ve Merve tepelerine dikilmiş. Şimdi İslamiyet'te Safa ve Merve arasında say yapılması arzu edilince, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam önce bunu arzu edince insanlar biraz çekindiler. Yani çünkü o İsaf ve Naile denilen kişiler lanetlenmiş olan kişilerdi, zinakar olan kişilerdi, kötülüğü temsil ediyorlardı. Yani şimdi kötülüğü temsil eden e, o tepeler arasında say mı yapılacak, orası bir ibadet mahalli mi olacak?
E, evet, Cenab-ı Allah e, cahiliye dönemindeki pek çok adeti değiştirdiği gibi e, hacla ilgili bu kötü adeti de değiştirmişti. Ve e, orayla ilgili e, hacın sair hususları, unsurları, menasiki bir takım tarihi olaylardan alındığı gibi e, sahi de böyle bazı tarihi olaylardan alınacak ve müsbet insanlar insanların zihinlerinde birer örnek olarak e, ortaya konulmuş olacaktı. Bir defa e, Safa Tepesi de Merve Tepesi de yaratılıştan e, herhangi bir kötülüğü olmayan yerlerdi. Onlar da sair tepeler gibi e, nezih olan, temiz olan yerler idi. Ve e, asıl itibariyle burasının anlamı e, Hacer validemizin Hazreti İsmail e, açlıktan, susuzluktan dolayı kıvranıp ağlarken oralarda e, bir şeyler e, aramak için koşuşturan Hazreti Hacer'i temsil ediyordu. Hac münasebetiyle e, İbrahim'i, Hacer'i, İsmail'i çok iyi hatırlamak gerekiyordu. Çünkü bunlar e, insanlığın en önemli kesitlerini, insanlık tarihinin en önemli kesitlerini ifade ediyordu. O bakımdan e, Cenab-ı Allah e, İsaf ve Naile ile ilgili olan e, o kötü hatıraları silmek istedi. Bu bakımdan Safa ve Merve arasında e, say etmenin herhangi bir e, mahzuru olmadığı Cenab-ı Allah tarafından beyan edildi. E, ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de e, beyanıyla Safa ve Merve arasında say etmek hac ve umrenin vacipleri arasına girdi. Ee, önce Safa tepesine çıkılır. Orada e, niyet edilir. Say yapmaya niyet edilir. Say yapmaya niyet e, edilirken Allahümme inni uridu en es'a ma beyne safa vel merve seb'ate eşvatın sayel haccı veya sayel umreti. Eğer umre yapılıyorsa sayel umreti, eğer hac yapılıyorsa sayel haccı denilir. Lillahi Teala azze ve celle feyessirha li ve tekabbelha minni şeklinde e, niyet edilir. E, ve Hacer-ül Esved'e doğru dönülür, eller e, kaldırılır, e, tekbir, tehlil e, yapılır. Şimdi bu duanın manası da e, şöyle: Allah'ım senin rızan için Safa ve Merve arasında e, yedi şavt E, hac e, sayını yapmak istiyorum veya yedi say umre sayını yapmak istiyorum şeklinde dua edilir. Onu bana e, onu bana kolaylaştır ve onu benden kabul buyur. Yani bu hem niyettir hem de say başında yapılan bir dua kabilindendir. E, bu şekilde e, niyet edildikten sonra Merve tepesine doğru e, insanlar yürüyerek e, giderler. Ancak e, orta yerlere doğru gelindiğinde şimdi yeşil e, renklerle ya da yeşil ışıklarla arası belirlenmiş olan e, yerler vardır. Orada erkekler e, hervele yaparlar. Orasını koşar adımlarla geçerler. Yani çünkü e, orası e, bir düzlüktür ve e, Hazreti Hacer validemiz de orasını böyle koşar adımlarla geçmişti. Ancak bu erkekler tarafından yapılan, yapılması gereken bir şeydir. Ve burada da şu dua okunur. Rabbi gfir verham va'fu ve tekerram ve tecavüz amma ta'lem inneke ta'lemu ma lem na'lem inneke entel entellahul azzul ekram şeklinde dua edilir. Manası şöyledir. Rabbim günahlarımızı yarla, bize acı ve kusurlarımızı, bizim acı ve kusurlarımızı affet, bize ikram et. Bildiğin bütün günahlarımızı bağışla. Yani biz bilmesek bile bir zaman yapıp da şu anda o günahları unutmuş olsak bile bildiğin bütün günahlarımızı bağışla. Çünkü sen bizim bilmediklerimizi de biliyorsun. Şüphe yok ki sen en aziz ve en kerim olan Allah'sın. Evet, hervele yaparken şöyle dua ediliyor. Rabbim günahlarımızı yarla, bize acı, günahlarımızı affet, bize ikram et, bildiğin bütün günahlarımızı bağışla. Çünkü sen bizim bilmediklerimizi de biliyorsun. Şüphe yok ki sen en aziz ve en kerim olan Allah'sın. Ee, hervele esnasında okunan dua bu. Ee, hacılara verilen kitaplarda her e, şavt esnasında, her gidiş dönüş esnasında hangi duanın okunacağı hususunda e, kayıtlar var. Her şavtla ilgili ayrı ayrı dualar var. Bu dualarda müşterek olan hususlar var. İşte hervele esnasında bu müşterek olan e, hususlardandır. Ha, bunun yanında işte okumasını iyi bilemeyen, yapamayan e, veyahut da okuduğu takdirde kendisini e, e, o ibadete tam olarak veremeyen insanlar tek bir tehlil ile e, Oralarını e, say ederler. Safa ve Merve e, aralarını say ederler. E, Merve tepesine çıkınca da yine Kabe'nin görüleceği bir noktaya kadar çıkılır. E, Beytullah'a karşı dönülür. Tekbir, tehlil ve salavat-ı şerife okunur. Eller kaldırılarak dua edilir. E, her tepeye çıkışta da ayrı bir dua vardır. Hac kitaplarında bunlar ifade ediliyor. E, o dualar okunur. Ondan sonra tekrar e, Safa'ya doğru dönülür. Böylece Safa'ya doğru yürülü, yürür insanlar. E, yeşil ışıklar ve yeşil e, renkli direklerin arasına geldiği zaman orasını hızlıca geçerek koşar. Böylece yedi şavt yapar ve e, en sonunda Merve tepesinde bunu e, sayini tamamlar. Değerli izleyiciler, e, sayin hikmetlerini e, daha iyi ifade etmek gerekirse öncelikle e, hac ibadetinin çok unsurlarının tarihi e, vakalardan, olaylardan e, alındığını biliyoruz. Şimdi Safa ve Merve arasında yapılan bu sayin e, Hazreti Hacer validemizin koşuşturmasının bir hatırası, bir anısı e, olduğunu düşünmek mecburiyetindeyiz. İbrahim Aleyhisselam oğlu İsmail ile birlikte Hacer validemizi e, şu anda e, Zemzem kuyusunun olduğu e, yerin yakınına e, bırakmıştı. Biraz da yiyecek bırakmıştı. Sonra da e, Cenab-ı Allah'ın onlara rızık vermesi duasında bulunarak e, bir nevi onları Cenab-ı Allah'a emanet ederek Hazreti İbrahim Aleyhisselam e, oradan ayrılıp gitmiş idi. E, ve bir müddet sonra yiyecekleri bitti, içecekleri bitti. E, Hazreti İsmail e, açlıktan, susuzluktan dolayı ağlamaya başladı. Hacer'in de yiyeceği olmadığından dolayı sütü gelmiyordu. Bu sefer o e, heyecanla, o şaşkınlıkla ne yapacağını bilemez e, halde iken Safa tepesine çıktı. Oralardan baktı, kendilerine yardım edecek e, veyahut da işte yiyecek, içecek bir şeyler bulabilirler mi diye e, etrafı e, gözetledi ama ne bir insan vardı, ne bir hayvan vardı. E, hani bir takım yerler için derler ya, e, kervan geçmez, e, kuş uçmaz, kuş uçmaz, kervan geçmez bir yer.
Şimdi e, kervanın geçmemesi yani e, bir yol güzergahı olmaması anlamına geliyor. Bir yol güzergahı üzerinde olmaması anlamına geliyor. Kuş uçmaması da e, oralarda suyun dahi bulunmaması anlamına geliyor. Ve işte Mekke Vadisi önceden böyle bir yerdi. Yani ne bir su vardı ne de insanların geçiş yerlerinden birisini teşkil ediyordu. İnsanlar da e, oralardan gelip geçmiyorlardı. İnsanların uğrak yeri değildi orası. O bakımdan Hazreti Hacer ne kadar etrafa bakarsa baksın herhangi bir kimseyi görmesi mümkün değildi. Kuşlar bile uçmuyorlardı orada. Çünkü kuşların oralarda uçabilmesi için en azından oralarda su olması gerekiyordu. Suyun olmadığı yerlere kuşlar da gelmiyordu. Ee, ama Cebrail aleyhisselam işte o e, en sonunda Merve tepesinde bulunduğu zaman bir nevi hacılar işte e, yedinci dönüşünü yapıp da Merve tepesinde bitirdikleri e, zaman e, Hazreti Hacer validemiz de e, Cebrail aleyhisselamın Hazreti İsmail'in yanında e, kanatlarıyla bir şeyler kazdığını ve su çıktığını görmüştü. Hemen e, o oraya koştu ve suyu durdurmak e, için bir havuz yaparak e, suyu biriktirmek için e, önüne e, set çekmeye başladı ve öyle set çekmeye çalışırken de bir taraftan dur dur diyordu. E, e, yani e, zem zem e, demek dur dur demek. Yani e, İbrani dilinde e, veya Habeş dilinde e, zemzem durdur anlamına geliyor. Zemzem durdur suyudur yani. Ve tabi e, Hazreti Hacer validemiz de e, Mekke'nin şöyle bir ilgisi de vardır. E, Hacer validemiz bir cariyeydi, bir köleydi. E, ama ismi Hacer'di. E, Habeş dilinde Hacer e, şehir anlamına geliyor. Ve e, bir köle tarihte bir şehrin kuruluşunun e, hem e, başlangıcını teşkil ediyor hem de onun sembolü oluyor. Çünkü Mekke önceden işte kuş uçmaz, kervan geçmez bir beldeydi. E, Hazreti Hacer'in oraya gelmesiyle birlikte Cenab-ı Allah orada zemzem suyunu çıkardı. E, zemzem suyunu e, çıkarınca o sudan e, içerek hayatiyetlerini devam etmeye e, başladılar. Tabii e, sudan ilk haberdar olanlar da kuşlar oldu. Bir müddet sonra kuşlar da oraya gelip o sudan istifade etmeye başladılar. Ee, Cenab-ı Allah bir takım hayvanlara insanlardan çok daha fazla e, yüksek derecede bir hissiyat veriyor. E, oralarda kuş falan da olmazken e, zemzem suyu çıkınca kuşlar bu sudan haberdar oldular ve e, Günün bazı vakitlerinde su içmek üzere Zemzem e, kuyusunun oraya gelmeye başladılar. E, su içme vakitlerinde kuşların e, Mekke Vadisi tarafına doğru, doğru gittiğini gören Cürhüm e, kabilesi kuşları takip ederek Mekke Vadisi'ne geldiler. Baktılar ki orada e, bir kadın, bir çocuk suyun başında oturmuş duruyor. E, yani e, dağların ortasında bir vaha, bir vadi. E, o insanlar isterlerse o kadını ve çocuğu öldürebilirlerdi. Bu su bizimdir diyebilirlerdi. Cebren o e, suda hak talep edebilirlerdi. Ama bununla beraber Cenab-ı Allah o, o e, siyah e, taşlı dağların arasında o vahalarda yaşayan çöl insanlarına bir merhamet ihsan etmişti. Bir medenilik ihsan etmişti. Belki Hacer o medeniyetin kurucusu olacaktı. E, çünkü Hacer'le birlikte Mekke'de e, şehir kurulmaya başladı. Hacer'in ismi Medine, şehir e, anlamına geliyordu. Ve o insanlar e, sudan istifade etmek için Hazreti Hacer'den izin istediler. Hazreti Hacer de onlara dedi ki, e, tamamen bu suya sahiplenmemek şartıyla bundan istifade edebilirsiniz. Ve onlar da geldiler. E, Zemzem suyunun etrafında Mekke Vadisi'nde konaklamaya başladılar. İşte e, Hazreti İsmail büyüdü. Zaman zaman Hazreti İbrahim Aleyhisselam onları ziyaret etti. Büyüdükten sonra Cürhümlülerden e, bir kız ile evlendi. E, böylece e, nesilleri çoğalmaya başladı ve Mekke'de yavaş yavaş bir şehir olmaya başladı. E, say ederken Hazreti Hacer'in e, bu hayat hikayesini hatırlamak gerekiyor. E, Safa ve Merve arasında koşarken asla Cenab-ı Allah'a bir isyan içerisinde değildi. Ama e, belki bir şeyler yapmak gerektiğini anlıyordu. Ve Cenab-ı Allah da belki e, insanlara ancak bir şeyler yaptıktan sonra bir takım ihsanlarda bulunuyordu. Yani Cenab-ı Allah da insanlara oturduğu yerden e, bir şey vermiyor. Cenab-ı Allah da bir nevi e, Hazreti Hacer'in böyle yerinden kalkıp e, Safa ve Merve arasında koşup e, çalışmasını, say etmesini, gayret sarf etmesini e, ve daha yüksek bir arzu ve dilekle Cenab-ı Allah'a dua ederek Cenab-ı Allah'tan bir şeyler istemesini arzu ediyordu. Ve nihayet işte e, şimdi Safa ve Merve e, arasında yani bir kadının e, yedi defa e, koştuğunu düşününüz. Herhalde e, tam bir yorgunluk hissetmiş olur öyle bir durumda. E, ve işte artık e, kendinden geçmiş, yorgun ve bitkin hale gelmiş. O, o esnada yardım bekliyor ve işte o esnada bir ses duydu. Fakat sağa baktı, sola baktı, öte baktı, beri baktı. Herhangi bir şey göremedi. Dedi ki, ey sesin sahibi, ben seni göremiyorum ama bize yardım etme e, imkanı varsa bize yardım et dedi. Ve o sesin sahibi e, Zemzem e, kuyusunun olduğu yerde belirdi ve e, Cebrail aleyhisselam'dı o ve e, orasını e, toprağı e, eşeledi, oradan su çıkmaya başladı ve böylece Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla Cenab-ı Allah e, ona suyu ikram etti. Şimdi işte e, insanlar da e, eğer Cenab-ı Allah'ın yardımını arzu ediyorlarsa mutlaka çalışmak e, durumundadırlar. Çalışmayana Cenab-ı Allah vermiyor, yorulmayana Cenab-ı Allah vermiyor. Tam bir e, itminan ile, e, tam bir sadakatle, tam bir imanla e, ona yönelmeyene Cenab-ı Allah vermiyor. Daha doğrusu bazen veriyor ama bazen de böyle tam bir yorgunluk neticesinde ancak veriyor. E, belki biz de e, tam yorulursak Cenab-ı Allah daha ziyade verecektir. Bu bakımdan Hazreti Hacer'in o koşuşturmasından ders alarak eğer din adına, İslam adına başarılı olmak istiyorsak şartlar ne derece çalışmamızı gerektiriyorsa o derece, o ölçüde çalışmamızın gerekli olduğunu bu say bize hatırlatmış oluyor. Değerli izleyiciler, yine say ile ilgili bazı hikmetleri anlatmak üzere başka programlara bir takım konuları havale ediyoruz. Şimdilik hoşça kalın, Allah'a emanet olun.